Augmentation.
Zam. Ekleme.
Author.
Yazar.
Authority.
Otorite.
Babysitter.
Çocuk bakıcısı.
Bachelor.
Bekar. Üniversitenin ilk derecesi.
Backbone.
Omurga. Temel taşı. En önemli bölüm.
Bail.
Balya.
Banal.
Banal. Adi.
Bandage.
Bandaj. Yara bandı.
Baneful.
Kötü. Kötü şey.
Banish.
Sürgüne yollama. Düşünmekten vazgeçme.
Barbarous.
Barbar. Vahşi.
Barber.
Berber.
Basin.
Leğen. Leğen dolusu. Havza.
Bastardize.
Değerini düşürmek. Konunun anlamını değiştirmek.